Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kantaron çay nasıl ben yapıyorum size göstermek istiyorum. Önce duruluyorum iyice. Daha önceden duruladıydım. Tekrar siz için gösteriyorum. Saplarsız, sert sap olmayacak. Sadece çiçekler böyle ufak olmalılar. Kantaron çay çok fayda var. Biliyorsunuz, ben onu söylemek istemiyorum. Şimdi çayın çaynandık da kaynadı. Kaynar su önce koyuyorum. Birazcık böyle duruladım. İlk suyunu döküyorum. Ondan sonra aroması var ya, çok güzel aroması. Oh. Ve kapatıyorum. Böyle. Bekliyoruz 15 dakika. 15 dakika bekliyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş içiyoruz. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.